2020 yılında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde Güvenlik Şube Müdürlüğü'nü yapıyordu Hasan Cevher. Hakkari'ye tayin olmuştu. İki çocuk babası Cevher orada çevik kuvvetten sorumlu Hakkari İl Emniyet Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyordu. Yaklaşık 1,5 yıldır Hakkari'de görev yapıyordu Hasan Cevher. İddiaya göre psikolojik sorunları olan bir polis memuru makamına geldi ve henüz bilinmeyen bir nedenle gerçekleştirdiği silahlı saldırıda Hasan Cevher'i vurdu. Cevher'in olay yerinde hayatını kaybettiği duyurulurken soruşturma başlatıldı. Hakkında bir tutanak tutulduğu da iddia ediliyor. O polis memurunun saldırıdan önce, hatta saldırının bu nedenle gerçekleştiği iddia ediliyor. Teyide muhtaç birçok iddia var. Elbette birçoğu gerçek dışı çıkabilir. Bu yüzden teyit etmeden ekranlara getirmiyoruz. Fakat saldırgan polis memuru ile ilgili birbirini yalanlayan, birbirinin aksinde birçok teyide muhtaç iddianın olduğunu söyleyelim. Hakkında çeşitli tutanaklar tutulduğuna ilişkin, psikolojik sorunları olduğuna ilişkin ve saldırının aslında yemekhanede başladığı ve makam odasının önüne kadar sürdüğüne ilişkin çeşitli iddiaların olduğunu belirtelim. Saldırgan polis memurunun ayağından vurularak gözaltına alındığı bizzat emniyet kaynaklarından gelen bilgi. Bu yüzden ekranlardan aktarabiliyoruz. Fakat saldırganın profiliyle alakalı, o polis memurunun profiliyle, geçmişiyle alakalı birbirini yalanlayan, birbiriyle çelişen teyide muhtaç iddialar olduğunu belirtelim. En azından onlar için doğrulatmadan ekranlara getirmekten imtina ediyoruz. Bilgiler geldikçe aktarmayı da sürdüreceğiz.